Rabbim bize şuhada üzerinden şunu söylüyor. Eğer sizler Hazreti Hamzalar, Enes bin Nadırlar, Abdullah bin Cahşlar, Allah yolunda her şeyini feda eden kahramanlar, onlarla aynı ruh mikyasına sahip olabilirseniz, onlar perdeyi kaldıracaklar, korkmayın diyecekler. Korkmayın. İşte cennet diyecekler. İşte cemalullah diyecekler. Bunlar وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذ۪ينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Hazreti Hamza, Enes bin Nadir, Abdullah bin Cahşlar rüyana giriyor. Sana Peygamber aleyhissalatu vesselam'la cennetten fotoğraflar gösteriyorlar. O zaman sen önün Uhud günü olsa, ardında ağlayan çocuklar, kadınlar var. Korkar mısın küffarla hesaplaşmaktan? İşte Kosova'ya deden böyle bir imanla yürüdü kardeşim. Anneler çocuklarına mektepte hala tarih diye masal öğretiyorlar. Masal. Kosova'yı biz nasıl kazandık? Orada Hüdavendigar'ın okuduğu ayetler, Yıldırım'ın okuduğu ayetler, şehzadelerin ordunun önünde okuduğu ayetler, onları yazacaksın. Çünkü o ayetlerle onlar göklerle irtibat kurdular. Onlar birinin ideolojisine uymuyor diye tarihi masala kimse çeviremez. Nasılsa tarihi yaşandığı gibi anlatmak tarihçinin namusudur kardeşim. Yani bir fotoğraf görüyorsunuz. Birilerinin ideolojisine uymuyor diye. Orada eğer bir zafer ayetlerle kazanıldıysa, o ayetleri, o tarihi olayı anlatırken hasfediyorsanız olmaz. Tarihçi tarihin namusunu çiğniyor. Gerçek tarihi olduğu gibi yazacak, anlatacak, kahramanlar meydan yerine çıkacaklar ki bu yolun namusu korunmuş olacak. Allah Azze ve Celle onlardan ahirete yürüyenlere ebedi yelebet razı olsun.